Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Ben şey yapamam aman oğlum, konuşamam ya da ağzım yara.
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Vallahi aynı Kur'an okuyorum ama bilmiyorum.
Hangi surede rastladık teyzem? Namazı dosdoğru kılın, zekatınızı verin.
He, veriyoruz. Elhamdülillah.
Kaçtır zekat verme oranı?
Zekat 5'tir.
5 derken?
He, 5. 5 şey. Arkadaşım gitti ya.
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Vallahi ben bilmiyorum onu.
Bilmedik mi? Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Bilmiyorum ki.
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Hangi surede geçerdi ya? Allah surede geçer.
Alalım.
Ben pek şey yapamayacağım şu anda.
Tamam. Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Belki. Keşke kaldı. Aklım, şu anda aklımda değil ya.
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Bizim hanım daha iyi bilir onu.
Hanıma da soralım abi. Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Hangi surede ben?
Vallahi benim de aklıma gelmedi şimdi. Gelmedi mi?
Namaz kılın. Geçiyor ama şu an böyle sorunca heyecanlandım.
Vallahi biliyoruz da unuttuk şimdi heyecandan.
45 miydi?
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Nisa suresinden mi geçiyor? Yanlış.
Nisa suresi.
Nisa suresi.
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Hangi surede geçer?
Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer teyze?
Ben böyle şeyde şey yapamıyorum ki yavrum ya.
Tamam. Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Ben hatırlayamadım ya.
Hatırlayamadık mı? Teşekkür ederiz. Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
O kadarını bilmiyorum. <laughs> Hiç aklıma gelmiyor. Bakara suresinde geçiyor ama namaz ayeti.
Evet, Bakara suresini soruyoruz. Ne der tam olarak?
Kevser suresinde de geçiyor. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin diye, kurban kesin diye.
Evet.
Yani o kadar detaylı bilmiyorum. Sorun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Vallahi yanılmıyorsam Bakara suresinde geçiyor.
Bakara suresinin 110. ayetinde geçer. Teşekkür ediyoruz. Namaz kılın, zekat verin ayeti Kur'an'da hangi surede geçer?
Vallahi
Gel amcam.
Aynen öyle.
Yanıyor, yanıyor.
Bilmiyorum, vallahi hatırlayamadım.
Karadeniz yanıyor.
Kim yanıyor amcam?
He?
Kim yanıyor?
Bu ne, hangi kanal?
Dini sorular soruyoruz amcacığım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'an-ı Hakim inneke leminel murselin. Ala sıratı müstakim tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abâhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekseri fehum la yu'min. İnne cealna fi anâkihim eglâlen ve hiye eskan fehum mukmahun. Daha var, daha gidiyor.